Hoşlanırım sende, sen ne tatlısın. Bakın bunu da müzikle okuyacağım. Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına abone olun YouTube'da. Her video yüklediğimde sayfanıza hemen düşüyor. YouTube'a düşer düşmez size de, sayfanıza da düşüyor. Kalın. Hoşlanırım sende, sen ne tatlısın. Hoşlanırım sende, sen ne tatlısın. Bu da var hayatta, bil tabiattır. Bu da var hayatta, bil tabiattır. Derim yenilmez ki, lokum gibidir. Derim yenilmez ki, lokum gibidir. Doyulmaz tadına, bal tadındadır. Doyulmaz tadına, bal tadındadır. Hoşlanırım sende, sen ne tatlısın. Hoşlanırım sende, sen ne tatlısın. Yorgun.